Aslında planımızı da çok güzel bir şekilde uyguladığımızı ve bununla beraber de istediğimiz şekilde oyunu ikinci bölgede kabul edip daha sonra kaptığımız toplarla rakibin arkada verdiği boşlukları değerlendirebilecek birçok pozisyon bulduk ama maalesef son toplarda ve final paslarında gereksiz acele ve telaş içerisinde bunları değerlendiremedik. Kaldı ki ilk devrenin sonunda yine bu şekilde yakaladığımız bir pozisyonda golü bizim bulmamız gerekirken o dönen top bize gol oldu. İkinci yarıya oyuncu değişiklikleri ve kurguda da bir değişiklikle başladık. Aslında ilk 10 dakikalık bölümde yine baskıyı kurduk ve rakip ceza sahası içerisinde hatta bir iki tane de gol olabilecek pozisyonumuz vardı. Sonrasında oyun aslında dengede gitti. Tabii karşımızda oyuncu kalitesi yüksek, uzun süredir beraber oynayan ve iyi bir takım vardı. Bunun karşılığında da maalesef bizde de şunu açıkça söylemek istiyorum ki tabii ki bir uyum sorunu hala yaşıyoruz ki bu çok doğal bir şey. Çünkü 4 gün önce, 2 gün önce takıma katılan futbolcular var. Yani bu sürecin biz sancılı olacağını zaten biliyoruz. Ve tabii futbolda beraber oynama alışkanlığı diye bir tabir vardır. Biz şu anda bunu yakalayamadık. Bu noktada tabii ki işimiz biraz zor olacak ama olacak. Yani ben bu konuda çok rahatlıkla şunu söyleyebilirim. İnşallah beraber 3-5 gün daha çalışarak Altay maçında çok daha farklı bir Kocaelispor'un olacağını ben çok rahatlıkla söyleyebiliyorum burada. Üzüldük tabii ki. Yani bugün buradan daha farklı bir sonuçla da ayrılabilirdik aslında. Ama karşımızda iyi organize olmuş, birbirini iyi tanıyan, oyuncu kalitesi yüksek bir takım vardı. Onları da tebrik ediyoruz.